Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle misler gibi bir şehriye çorbası yapacağız. Ama klasik şehriye çorbası değil, sebzeli olarak yapacağız. Bu çorbaya çocuklar da büyükler de bayılıyor. Sizleri daha fazla bekletmeden buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Bir tane büyük boy havucumuz vardı. Havucumuzu soyduk. Minik minik doğrayalım. Tenceremize zeytinyağı alalım. Sizler arzu ederseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Üzerine e, küp küp doğradığımız havucumuzu ekleyip havuçların rengi hafifçe çıkıncaya kadar kavuralım. Bir tane patatesimiz vardı. Onu da minik minik doğradım. Hemen ilave edelim. Havuç ve patatesi biraz kavuralım. Üzerine bir çay bardağı arpa şehriye ekleyelim. İsterseniz sizler tel şehriye de kullanabilirsiniz. Hemen şehriyemizi de biraz kavurup ve daha sonra üzerine bir tatlı kaşığından biraz daha fazla tereyağımızı ekleyelim. Bu çorbayı kime yaptıysam bayıldı. Hatta çorba sevmeyen çocuklar da çok severek içti. Verdiğim püf noktalara dikkat ederseniz sizler de çok lezzetli olarak hazırlayabilirsiniz. Üzerine bir yemek kaşığı un ekleyelim. Şöyle unla birlikte biraz kavuralım. Hafif unun kokusunun çıkması yeterli. Üzerine bir su bardağı soğuk su ekleyelim. Ee, unlu çorbalarda unun topak topak kalmaması için mutlaka e, ilk olarak soğuk su dökelim. E, bunu her videomda, her çorba tarifimde belirtiyorum. Daha sonra üzerine yeteri kadar sıcak su ilavesi yapalım. E, ben böyle bir litre kadar ilave ettim ve bir tane de et suyumuzu ekleyelim. Ben genelde et suyunu bu şekilde hazırlayıp dondurucuda mutlaka bekletirim. Kapağını kapatıp güzelce pişmesini sağlayalım. Hemen kontrol edelim. Patates ve havucumuz güzelce yumuşadı. Çorbamız pişmiş demektir. Bu aşamadan sonra üzerine tuz ve yarım çay kaşığı da karabiber ekleyelim. Ve son olarak bir çay bardağı süt eklemenizi tavsiye ederim. Arzu ederseniz krema da ekleyebilirsiniz ama ben tereyağı kullandığım için süt ilavesi yaptım. Çorbamız kaynamaya başladıktan sonra kapağını kapatıp kısık ateşte güzelce pişirelim. E, şehriye çorbasını hemen servis yapmak isterseniz bu su miktarı yeterli. Ama birkaç saat sonra servis yapmak isterseniz bir iki bardak daha su ilavesi yapabilirsiniz. Toplamda bir buçuk litreye yakın su kullandım. Evet, çorbamız dinlendi. Üzerine bir tutam dereotunu minik minik doğrayıp ekleyelim ve karıştıralım. Kapağını kapatıp şöyle bir beş on dakika dinlendirelim.
Sebzeli şehriye çorbamız güzelce dinlendi. Misler gibi kokuyor. Gerçekten büyük küçük herkesin çok seveceği bir çorba. Çorbamızı biraz dinlendirdikten sonra sıcağı sıcağına servis yapalım. Bolca limon sıkmayı da unutmayalım. Çorbamın hemen kıvamını sizlere şöyle yakından göstereyim. Lezzeti de gerçekten çok çok güzel. E, denemenizi tavsiye ederim. Bugün de sizlerle çok pratik, çok lezzetli bir çorba tarifinin daha sonuna geldik. Her gün hangi çorbayı yapsam diye düşünüyorsanız kanalımda birbirinden güzel çorba tarifleri bulabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan hemen ulaşabilirsiniz. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.